60'ları uzat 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 uzat. Hazır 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 hazır. Vur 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 70'le vur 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 vur
Z'deyim ben, Z'deyim ben.
Ananı sikeyim.
vur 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 vur. Vur 45'le vur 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 vur.
Ananı sikeyim, bu ne?
Çık geri, çık geri bitir. Çık çık çık, stafflayarak çık, stafflayarak çık, stafflayarak.
Oha!
Dön şimdi sol
4 parti falan
Orası çocuğu ne yaptı?
en biraz en sollu gel.
düştü herhalde.
En sollu in.
Bir dakika sadece.
2. Devam et yürü 1. Devam et, devam et, hazır hazır hazır. Vur. Vur vur çift vur çift vur çift vur. Çift vur çift vur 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 vur. Tona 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 tona. Mısın misin? Sikerim şimdi senin belanı. Gel sağla.
Oğlum küfür etmesene insanlara.
Kanka harbiden yayındaki insanlara.
Devam et. Dön sola 60'lar
Evet.
Elit bir yayın istiyoruz.
uzat, 60'larla hazır. Vur. Vur 60 Ferik Ferik 5 vur vur.
Hepsi bizde amına koyayım.
Mert bizim tomdaki gelenlere bak.
Dön oraya 70'lerle hazır. Vur. Sana 45 vur.
Evet,
Evet
Devam et yürü.
kalabalık gözüküyor.
20 kişi 10 kişi geliyor, 50 kişi gözüküyor.
Johnson'a var.
Aldım tekniğini ben.
Solda da attı. Durma. Durma. Durma.
73'lerini bas.
Durma uzaktan dönmeden 60'larla 2 1 hazır. Vur. Vur 70'le vur 70'le vur.
Ben teklimi aldım.
Vur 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 70'le vur.
Tamam koyun.
Vur sonra geri çık.
Aldım, toplu attım, toplu attım ben.
Geri çık. Geri çık. Stafflayarak çık. Stafflayarak çık.
Tamam tamam.
Çık.
Güzel slide attın orada.
Bak. Dön şimdi bir daha benimle en soldaki okçuyu tut tekle direkt. Takliye bir dur.
Evet evet.
Restore attım buraya.
Tekle onu. Tekle. Tekle. Sağdakini de tekle.
Evet.
GM'i tekle.
9'lu.
En sollu 60 LR 45'leri vur. Vur LR 45 60'larla hazır.
Bastım o
Aldım 10K.
Vur.
kakoyu.
Vur 60
Ben
Tamam sağ
FR45 vur.
de aldım.
FR45 vur. Vur.
Aldım 2.
En sağ ileri okçulara yürü.
Kürdeyim. Tamam.
Okçulara 70'lerle hazır. Vur.
Restore de attım.
Vur 70
Ya.
Okçular kesti ki seni ya.
kanka geri çık sonra.
Restore silsene, attım bir tane daha.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, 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 çık.
Attım restore silsene, aldım
Aldım aldım. O ton at, ton at.
Tona, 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 tona.
10K.
Yürü, yürü.
Yürü, yürü.
60'ları uzat oraya. 60'larla 2 bir hazır. Vur. Vur 70'ini yattıktan sonra vurdum.
Altını hep almamız lazım.
Tek yemezsin.
Eller çok iyi.
Alt aldık mı?
Vurmadım.
Tam mı alt aldık?
70'i vurmadı.
Dön, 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 dön vurdum ben ya.
2, 4, 6, 7 amına koyayım tüh.
Dön. Sola devam et benimle.
Eller mükemmeldi ya orada.
Devam et benimle. Çabuk, çabuk, çabuk. Sağına direkt 70'leri uzat. 2. 1 hazır. Vur.
Restore silersin.
Sonra FR45 vur.
Tamam.
Vur. Devam et, ilerle benimle hep sürecek.
Ne oluyor kardeşim?
İlerle.
Ne bu tantana?
İlerle ilerle. Oğlum Ramazan amblem yok ya. Herkes tekiyor amına koyayım. Gel direkt geri. Sağlı gel.
Oğlum PK da iyi yalnız ha.
Kardeşim bir saniye ben bir şu kaç kişi kesmişiz orada, 50 kişi kesmiş.
O dondurmayı götüne sokarım artık ama bak.
Amına kodumu salağı, bir sayfa attığım yeri göreceğim.
Gel en sola.
Hay haram.
Çık. Devam et yürü.
Yar bana haram geceler benim için.
Devam et. Ice'leyeceğim ben onu. Yiyecek ice'ı bak. Devam et yürü üstüne. Arkasına doğru uzat 60'ları 2. 1 hazır. Vur. Vur 60 70'le vur sağla. Vur
Mageler de yapacak.
Aldım
vur vur vur.
Mageler de yapacak.
10K.
Vur vur 45'le vur.
Tamam.
Vur.
Bastım ki.
Hadi.
Vur devam et devam et
Uy.
Hadi
devam et
Bana tek dediler.
seri onu.
devam et. Stopla işini.
Kür attım, kür attım.
Stopla kaçma kaçma. Typon Typon
Tamam,
Bastım 10K.
Typon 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 Typon.
restore de attım. Restore de attım daha atalım.
Z'den devam et böyle. Vant vant vant.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Z'ye bas bir daha Chavez Chavez Chavez. Devam et Z'den götür götür majeste.
Onların bol girişte ırk geliyor. Kalabalık yani.
Dön onların bol geri. Tarihe yapışsana bir tur. Yapış yapış yapış. Dur şurada içe bekle bekle.
Aldım tekleri kuyut önüne.
Bekle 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 bekle. İçe bekle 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 bekle. Aç 60'ları ilerleme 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 hazır.
Bir an aldım.
Vur. Vur 70'le vur 70'le vur vur vur. Vur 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 vur.
Aldım 10K, aldım 10K.
Ne oldu lan öyle abo?
Bekle bir tur bekle.
Devam et.
Bekle içe bekle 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 bekle. Bekle bekle bekle. Çık geri bir tur çık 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 geri çık geri çık geri çık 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 çık.
Attım senin teklini ben.
Durma. Dur. Vur 60 Z'ye bas tekle sonra. Z'ye bas tekle.
Allah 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 Allah.
Tekle. En sana dön sonra. Dön en sana 70'lerle.
Arkamız geldi.
Ferro tuşları vur. Vur 70 sonra.
Bol giriş. Aldım 10K.
Vur 70 kanka. Vur 70 45 vur vur.
Bastım ki.
Vur. Devam et yürü. Yürü.
Allah la ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Yürü yürü. Stafflayarak yürü. Dur dur.
Kanka ben Peru
Yerine bir
Priest'i stafflayarak dur.
atamadım ama.
Küçül küçül kanka. Bir ciddi oyna. Uzat direkt 60'lar uzat.
Tolga bileri atar mısın?
60'larla hazır. Vur. Vur 70'le vur 70'le vur. Vur. Vur.
Aldım 10K.
Vur 45'le vur vur.
Devam et yürü ona kanka. Yürü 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 yürü. En soldaki parti başkanı hazır. Tekle direkt. Tekle tekle. Tekle. Çift tekle çift tekle çift tekle çift tekle.
Aldım.
Çık geri bitir çık geri. Dön bir daha bekle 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 bekle. Bekle. Yaklaş dibe doğru düşme ama 60'larla hazır. Vur. Vur 70'le kanka vur.
Ne yapıyor bu salaklar?
45'te bu kadar da kör olmazsın ama kanka.
Benim ama amına koyayım.
Gel en sola da abi.
Nickler de büyük. Ne oluyor amına koyayım?
Abi bu isimleri zaten körleşti.
Soldaki partıma gel, soldaki partiye taş.
Sola devam et. Uzat oraya 70 aç. 70'lerle 2 bir hazır.
Tek yiyecek ki. Aldım.
Solun solun. Evet evet evet. Devam et.
Şimdi aldım.
Ne yaptın oğlum Silverlight ne yaptın?
Restore de attım.
Oğlum biraz önce sesin gitmedi. Tekrar söylüyorum.
Diyorum ki amına koy. Dur öyle Amına koyayım vuracaktık adamları.
Sol ilerisi var. Al al.
Devam et yürü yürü. Dörtlü götür öbür dörtlüyü çeksin. Uzat 60'ları.
Ha pozisyon gitti, NP gitti.
Nefesini kanka bir yerinde önemli. Ben de solu. En sağına yürü. En sağına 60'larla hazır. Vur. Sonra en sola dön. Dön.
Kanka Z'den tekleyeyim bari amını sağdaki. Adam tek başına kaldı.
Tekleme ya, bırak adam görevi yapıyor. Tekleme abi adamı ya. Basalım mı acaba?
Koruma attı.
Bas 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 ağacı bas.
Amanı sikerim.
Bas ağacı. Geri çık.
7 dakikası var ki.
Basmadınız mı amına koyayım şimdiye kadar?
Benimkinin 10 dakikası var lan.
7 dakikası var benim de.
Durma,
Ben erken bastım ya biraz.
DR 45'lerle 2. Aynı anda basalım oğlum, şey yapmayalım. Bekle bitir dur burada Dön yürü şunun üzerine.
Körüm var. Mageler de var sağdan geliyor.
Evet.
Gelsin. Sağıma gider direkt çık geri bitir. Çık geri.
Kör attım önüne.
Sağıma gider dön 60'larla ileri hazır. Vur. Vur 60 70'ler oraya vur. Vur. Sonra geri çık. Çık geri. Dön şimdi yürü üstlerine.
Allah'ım ya.
Körüm bak.
Lan ne yapıyor lan?
Körümü attım bunlara haberin olsun.
Geri bitir.
Oğlum adamlarda
Tonlar mal mı? Aynı anda hepsi bana ton.
Şu Mia'yı
Encir olan Crafty miydi?
Evet.
60'larla devam et. 60'larla devam et. 60'larla ileri 2. 1. Ice'da kanka sürekli çık geri bitir. Ortaya 60'larla 2. Bir hazır.
Bastım mı?
Vur 70'e vur. Vur. Vur.
Bastım 2.
Vur. Sonra en sola stop'a gel. Herkes en sola stop'a gelecek. Gel. Gel. Gel en sola stop'a gel bir anda gel. Gel Tokyo. Tokyo, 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 Tokyo. Tokyo, Tokyo, Tokyo. Devam et Zeren. Devam et Zeren. Devam et, devam et. Jack, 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 Jack. En sağda Jack var. İçimde, içimde. Toplan Jack. Gelsene oğlum şu kafamda. Direkt çek geri bitir. Çık ortaya açıl, açıl, açıl. Açıl 60'larla, 60'larla.
Freni alacağım.
Durma, durma. Çiftle, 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 çift 60 hazır. Vur. Vur çift 60 vur, vur. Vur, vur.
Yarra yiyecekler.
Bastım
Vur 70 de vur, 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 vur.
Alamadım.
Hadi evine, hadi evine.
Lan orospu çocuğu.
Hadi evine orospu çocuğu. Aldım bak, aldım ekstra. Tolga var. Gel çek, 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 çek.
Pardon, pardon, pardon.
Aldım. 8 al, al 8, al 8 al. Direkt 70'lerle oma gittim hazır.
Ben yokum orada.
Ha, aptalca TP'ler yapıyoruz ha bu arada. Bak en sol tipeye döneceğiz. En sol. Dön 70'lerle oraya 2 biraz. Efekt yap bir çık geri. Çık geri. Tekleyip vuracağız. En soldaki bir Gelsin.
Sağıma geldi.
En sağıma geri bir anda dön 70'lerle hazır. Vur. Sonra 45 vur.
Tiplere bak amına koyayım.
Sonra en sol tipeye dön benimle. Dön. Dön solu.
Restoresi.
Tek tek gel amına koyayım ya. Sakin. En solu devam et.
Merhaba bana onu da atsana.
İki.
Çık geri bitir, çık geri, çık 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 çık. Dön staff gir olsa. Dön staff gir, içe staff gir.
Minerle.
Mysterious, Mysterious.
Bastım anka.
Kür aldım.
Mysterious, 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 Mysterious.
Subside kafan.
Direkt 70'lerle hazır.
Encir aldım.
Hazır 70'lerle hazır.
Fulledim.
Vur. Vur 60'ına vur.
Restoresiyle yakın gelecek şimdi.
Çektim bana.
Vur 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 vur. Vur vur, staffla içeri.
Elikür'de.
Staffla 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 staffla.
Yırtıl dedim.
Kafanda hala hala hala.
En sağdaki bir parti.
Kür aldım.
Halo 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 halo.
Bastım anka, bastım anka.
Halo. Haloyu bırakma bırakma.
Kör attım encir bas.
Bırakma bırakma. Devam et. Öbür parti başkanına dön sonra. Öbür parti başkanına.
Ranzadayım.
İki partiyle
Evet.
Bastım ben.
kapışıyor şu an. Hazır ol, seri TP yapacaksın. Hazır ol, al buraya alttan seri. Kıpırdama. Hemen 3 5 8 6 yap.
Körlü körlü.
3 5 8 6 yap. Direkt kafanı 70'lerle 2. Bir hazır. Vur. Vur 70 60 da vur vur. Vur. Vur vur. Alamadı alamadı.
Fırlat at şunları.
Bastım
Fırlat
Eli kürde eli kürde.
anka.
at fırlat at fırlat at fırlat at.
Stafla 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 içe. İki parti daha.
Teki parti
Arkasına bir
Arkanda tek.
topladı.
parti daha gel. Stafla 56.
Evet.
Koyus 56 56. Tekleyin onu. Tekleyin.
Subside kafan,
Kür aldım.
Tekle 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 onu.
subside'de bastım anka.
Tekle. Farı oradan aldım.
Çok iyi.
Direkt benle içe staff gir sağdan. Legen.
Öldü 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 öldü.
Mageler geliyor.
En sağda Legen. Çık geri bitir. İçe çık içe çık.
10 yok 10 yok.
Tamam.
Bak en soluma geleni vuracağız.
Serdar aldım tek.
60'larla 60'larla hazır.
Restoresi.
Vur. Vur 60 70'le vur vur.
Fulledim.
Vur.
Bastım anka.
Vur 70'le oraya vur. Vur. Sonra en
Evet düştü ya.
Tolga.
sana staff gir. İçe staff gir. Gir en sağdan en sağdan.
Oğlum ne oluyor?
Mysterious. Legend legend legend.
Serdar'dayım.
Mert toplayacaksın.
Legend legend.
Mert toplayacaksın.
Seri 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 kanka seri.
Subside kafan.
Topla buraya.
Hemen al.
Buff'ım yok.
Bastım anka.
Aldım 2'yi aldım
Ton attım. Buff aldım.
Sesi aldım.
2'yi aldım 2'yi.
Buff aldım ha.
Eksi aldım, eksi aldım,
10 aldım,
İçime aldım içime aldım
eksi aldım.
10 aldım, 10 aldım.
içime aldım.
DB'deyim.
3'ü de aldım. 4'ü de aldım.
Serdar aldım tek beni.
Minörlü sol.
Direkt bir dön staff gir.
5'i de aldım.
En soldaki birle hazır süperli tekte.
Restoresi.
Tekle direkt en sana 60'larla hazır. Vur. Vur 60 70'le vur. Açılacak. Vur.
Çektim bana.
Vur vur vur. Eli kürde vur. Direkt yürü staff'ı. Direkt staff gir. Gir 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 gir.
En aşağıda bak magesini tut.
Gireceğiz. Mage mage mage.
Ya da presi tut kanka. Birle hazır şimdiye de vur.
Tekleyin direkt. Çift tekle çift tek.
Sonra parti başkanı tut öldükten sonra hazır sonra
Ha işte böyle PK videosu çekeceksin. Anlatabiliyor muyum?
Devam et yürü. Yürü.
10 lazım bana.
Adamları melenin içinden kestik amına.
<laughs> Devam et yürü. Devam et yürü.
En solu gör. En solu gör.
En sola bir yana dön 70'lerle 70'lerle 2 1.
Açtım asistı.
Hazır. Vur. Vur 60'la kanka oraya. Vur. Vur. D'ye bas tekle sonra. En sağ geliyor.
En sağ gör çift var.
sağ
Çık geri çık çık. Bir
Var.
sağ mageler
Ananı sikeyim.
daha gel.
geliyor.
Ne yapıyor bunlar?
Gel büyülü. Büyülü mekana gel. Gel büyülü mekana.
<laughs> Bana çekme oğlum.
Durma.
Faruk'u aldım tek.
Çift
Oha amına
Durma, durma,
60'ımız var. Çift
koyayım.
durma, durma, durma.
60'ımız var.
Tozunu bas, durma, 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 durma.
Buff'ım yok.
Durma. Çiftle direkt çift atmış. 2, 1. Hazır. En sol alta doğru. Bak bahçeye doğru.
Restoresi.
Yürü içe, içe dur. İçe dur.
Restore sil. LR lazım kanka.
Ne bu? Turan taktiği mi amına koyayım 77 parti.
Memo önde atsana bana iki kayısıdan.
Bekle. Bekle. İlerleme aç atmışlar. 2, 1. Yürü sen de yürü. Geri çıkmaya hazır ol. İlk novalarını boşa düşüreceğiz. Yürü benimle içe.
Bize dönecekler.
Dönsünler. Çık geri. Çık. 60'larla 2.
İki mana çek. Dikkat et.
Durma 60'larla hazır. Vur. Sana çift 60, çift 60 vur. Vur, vur. Sollu 70'i de çevir. Çevir, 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 çevir. Çevir, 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 çevir.
Aldım o.
Yat orospu
E, şimdi aldım.
Çık geri, çık,
Çocuğu
çocuğu yat.
çık, çık. Yo, yo, çık geri.
ananı götünden.
Tolga çek beni, Tolga çek beni.
33'lerle, 33'lerle hazır.
Bastım anka.
Hazır, hazır. Vur 33. Vur 70 sonra kanka.
Seri sil, sil, sil.
Çektim bana 10 yok.
Bende de yoktu.
Öldü, öldü, orada öldü.
Hepsi öldü ananı sikeyim.
Aldı. 70'e vursana oraya doğru vur.
Attı şu an hem amına kodumun oğlu.
Şok anan sikildi anan anan.
Orospu çocuğu.
En sağda Reşo var. En sağda hazır.
Hazır tekte.
Beni alacaksın.
Bekle direkt.
Memo ondi lazım.
Dedim.
27 at ölsün. En sağdaki bir daha tut.
Hazır. Şimdi de böyle. Solun attı.
Sollu gel.
Lan Tolga.
Oğlum pink var amına koyayım.
En sola top bak, en sola toplayacak Leonlar bak.
Sen paket dost var bende.
En solu gördün.
Dön sol 60'larla 2. Tepeye doğru devam et.
Bunlar toplayamıyor ki.
Tepeye doğru yürüsene.
Arkası da var onun, arkasında da var.
Yürü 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 yürü. Tepeye doğru yürü benimle. Direkt yürü. Çiftle direkt. Çiftle yürü. Çift 70'e ileri 2. Hazır. Hazır. Hazır vur. Vur çift
Mana
Çektim ben.
Bastım ben.
bas, mana bas.
Vur çift 70 vur. Vur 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 60'ta vur.
Bastım ki. Anam.
Ne varsa vur.
Bastım anka.
Direkt yürü.
Vurdun oğlum 45'e kadar hepsi ölecek. Hepsi vur.
Bab sildim lan.
Hepsi ölecek.
Bab undi at bana, undi at. Yürü.
En soldaki şivox tut hazır. Şimdi 7 vur.
En sağ alıyor, en sağ alıyor.
Alsın alsın. Dönen sana,
Orospu çocuğu.
Ananı
dönen sana.
Dip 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 dip.
aldım, ananı ananı.
En sol dibi açıl açıl açıl. 60'larla hazır hazır.
Bastım anka Memo.
Çeksene.
Vur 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 vur. 70'e vur.
Ana, bütün bastım.
Vur.
Kit yedim ananı.
Vurma vurma vurma. Dönen sana 70'e.
Tolgacığım sen oradan gördüm.
Onur adam.
Hazır. Hazır. Vur. Vur 60'ı. Devam etmeli. Dev, solu devam etmeli en solu.
PK oldu ya.
Sağ sağ sağ.
Ne oluyor oğlum? Chat'te polemik mi var amına koyayım? Dön sana benimle yürü. Direkt 60'larla oraya hazır hazır.
Minör attım.
Vur. Vur 70'e kanka. Vur 70'e. Vurma yaklaş. En soldaki 56 lan öldü lan.
Öldü. Zehri öldü ama.
Sağına 70'lerle en sağına en sağına.
En sağdaki.
Priest'i kaldırmaya geliyor. Tek kapla.
DB'li.
Dön, dön gel.
Memo'cum oyunu da atar mısın?
Dön gel.
Teşekkür ederim.
Çek.
60'la.
Bastım anka.
Bak. Tamam.
Çık geri bitir.
Vurmadım. İkinci kafayı vurmadı.
Ne oldu öyle amına koyayım?
Ben de 45
Kanka.
Benim 60 yok şu an.
vurdum.
Geri bitir. Bekle. Bekle.
Senin de mi manan bitti Serdar?
Yo benim şu an var 60 45 vurdum sana.
Çık geri bitir. Çık geri çık geri çık çık.
Kankacım 3 tane mana çektiler zaten orada Baran.
Vur burada içi.
Minörlü arka.
Mecbur gitti o.
Zincir bas. Onur oradan bir tur aldım. İki novaları var.
Bastım anka.
Bastım Encir.
Açıl ortaya.
İki aldım.
60'larla 60'larla hazır. Vur. Vur 60 70 vur.
Yat
Hepsi öldüler.
Vur 60 70
Vur vur.
orospu çocuğu yat!
vur. Vur.
Vur vur.
Vur.